Selam arkadaşlar. Bugün biraz farklı bir konuyla karşınızdayım. Mekanik klavyeler. Şaşırdınız değil mi? Ne alaka? Yani birdenbire mekanik klavyelere atladık tam ışık testleri yaparken. Aslında şu anda bir ışık testi yapıyoruz. Farkında olmayabilirsiniz. Bu aslında benim bir test çalışmam aynı zamanda. Fakat bu test çalışmasını yaparken hızlı bir şekilde size biraz mekanik klavyelerden bahsedeyim. Şu an benim iki adet mekanik klavyem var. Bir tanesi bunlardan Logitech G dört yüz on üç. Bu Logitech G dört yüz on üçü defalarca arkadaşla birlikte Tekno Saha'da, MediaMarkt'ta falan test ettik. Gerçekten yazma hissi son derece mükemmel olan bir klavye ve metal bir ağır bir şey üstüne kurulu tuşlardan oluşan çok harika bir tasarım. Kırmızı renkli ışığı var. Onun bir kırmızısı var, bir beyazı var. Fakat beyazı Türkiye'de yok. Keşke beyaz olsaydı. Beyaz olmasını daha çok isterdim açıkçası. Sonra ben o klavyeyle ilgili şöyle bir hayal kurmuştum. Ya bu klavye niye R G B değil? Bir sene sonra R G B'sini çıkardılar. Logitech G beş yüz on üç. Şu an R G B'si var. Oldukça pahalı arkadaşlar şu an. Ben onu çok güzel bir fiyata almıştım. dört beş sene önce üç yüz yetmiş liraya almıştım. Şimdi Allah bilir bin, bin lirayı geçti. Klavyenin özelliği mükemmel bir yazma olayı. Response oyun noktasında şimdi şöyle olaylar var. Bu Logitech kendi geliştirdiği Romer G diye bir switch kullanıyor. Bu mekanik klavyelerde en kritik kavram switch'tir arkadaşlar. Mekanik klavyeyi switch'e göre alacaksınız. Kırmızı switch mi? Mavi switch mi? Brown, kahverengi switch mi? Yani seçiminizi ona göre yapmanız gerekiyor. Genelde yazma hissi iyi olan switchler kırmızı ve kahverengi switchler oluyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Logitech'in beyaz renkli o Romer G switch'i kendi karakteristiğine sahip enteresan farklı bir switch. Onu da bir kenara koyun. Bu yani farklı bir boyut Logitech'te. E, bu arada şunu size söyleyeyim. Genelde Cherry denen bir marka var. Bütün marka e, klavyeler bu Cherry switchleri kullanıyorlar. Öte yandan bu işin piri Razer kendi switchlerini geliştiriyor. Cherry'den ayrıldı galiba. Öyle bir olaylar var. Şimdi bir mekanik klavyede tuşu kaldırdığınız anda altında switch'in rengini görüyorsunuz. Bu mekanik klavyelerin en önemli özelliklerinden biri tuşlarının üstüne caps'lerinin çıkarılabilmesi. Bunun dışında G dört yüz on üçte işte bu kırmızı, bu yazma hissindeki şeyler, ben biraz daha yumuşak bir hisli bir klavye istediğim için bu sefer bir arayışa girdim. Özellikle kırmızı switch'li klavyeler benim çok ilgimi çekiyordu. Sonunda bir klavye buldum. HyperX Alloy Kailh Silver Switch, Silver Switch enteresan bir klavye gerçekten. Bu klavyeyi aldım arkadaşlar. Klavyeden son derece memnunum. Arkada R G B gördüğünüz gibi yanıp sönen bir göz, mükemmel bir efektle insanın gözünü alan o mükemmel klavye. Fakat bu klavyenin de kendine özgü bir takım enteresanlıkları var. Özellikle çok hassas tuşu var bu. HyperX Alloy Kailh Silver e, Switch dediğimiz bu klavye bir nokta iki milimetre hassa, basma hassasiyeti, tetikleme hassasiyeti var. Genelde iki milimetre civarında o. Yani dokunduğunuz anda yazıyor. Hata yapma ihtimali çok yüksek.
Dolayısıyla bu klavyenin böyle bir durumu söz konusu olsa da ben bu klavyeyi şu an kullanıyorum. Aktif olarak bir yılı geçti. Çok hisleri güzel bir klavye. Klavye ile ilgili ikinci bir sorunum ise klavye İngilizce bir klavye. Yani bu mekanik klavyelerde şu üstteki keplerin çıkarılabileceği, yani satın alınabileceği bir duruma baktım, bulamadım. Bu konuda bilgisi olan varsa da yardımcı olsun, yazsın. Yani ben klavyemin tuşlarını değiştirmek istiyorum. Yok böyle bir şey. Yedek parça olayı yok. Çok sıkıntılı bir durum bu. Mekanik klavyelerle ilgili ikinci sıkıntılı durum da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çift basma sorunu. Bu klavyelerin o switchlerinde bir takım sıkıntılar meydana çıkıyor ve bak bir bakıyorsunuz ki klavye bir basışta beş tuş basıyor ve benim G dört yüz on üçte bu durum şu an söz konusu. Bunu çözebilmek için, yani şu an ben G dört yüz on üçü aktif olarak kullanamıyorum. Biraz kullandığım zaman başlıyor çift basmaya. Sıfıra bir basıyorum, iki tane sıfır. A'ya bir basıyorum, üç tane A. Bu şekilde durumlar oluyor. Bununla ilgili çözüm arkadaşlar bir yerde buldum. Şu V D kırk dediğimiz şu ürünü alıyorsunuz. Bunu aldım. Bunu klavyenin switch'in üzerine damlatıyorsunuz, bekliyorsunuz falan. Böyle bir operasyon çevirmem gerekiyor klavyeyle ilgili. Henüz bu işlemi yapmadım. Yapınca bilgisini de veririm. E, fakat böyle bir e, yurt dışındaki arkadaşım, vatandaşım bir tanesi bu tarz bir çözüm öneriyordu. Hemen ben de atladım çözmek için. Gerçekten sıkıntılı bir durum. bin liralık bir klavyeyi kullanamıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu arada çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Logitech'in wireless klavyesi çıktı. Şu an e, rüya gibi bir klavye bu klavye. Fakat ben bu klavyeyi alabilecek miyim? Yani bu tarz şeye bütçe ayırmak istemiyorum şu an. Yani açıkçası iki bin lira civarında arkadaşlar. Şimdi ben iki bin lira klavye para mı vereceğim? İki tane mekanik klavyem var burada. E, şu an zaten almam gereken bir dünya şey var. Mesela bakın burada ben mükemmel YouTube videoları çekmeye çalışan bir vatandaş olarak şu an mikrofon arayışı içerisindeyim. Şimdi de insanlar Arduino ile robotları, robotları kontrol ederken adam evinde wafer üstünde çip yapıyor. Bu ne demek biliyorsun? Entegre devre yapıyor. Entegre devrenin katı hal fiziği, fiziği adam dibe inmiş arkadaşlar. Öbür tarafta nano robotlarla bakterileri öldürmeye çalışan adamlar var. Öbür tarafta sinir sistemini kontrol ederek diğer adamın kendi hareketleri, diğer adamın kolunu kontrol etmeye çalışan adamlar var. Yani korkunç çalışmalar yapılıyor arkadaşlar dünyada. Şimdi ben bu konulara girersem biz bu videoyu bitiremeyiz. En iyisi hızlı başladık, hızlı bitirelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.